D100 Karayolu Bostancı alt geçidi ve bağlantı yolu inşaatına başlamış bulunmaktayız.
Artık Bostancı'dan Kayışdağı'na kesintisiz ulaşım sağlamak mümkün olacak. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Daire Başkanlığı yeni bir projeyi hayata geçiriyor.
Bostancı sahil yolundan itibaren Bostancı'yı Kayışdağı'na direkt olarak E5'in altından geçişi sağlayacak. O bağlantıyı sağlayacak. İkinci aşamada ise bir gidiş bir geliş olan yan yolu çift şerit yan yola dönüştürerek trafiği de rahatlatmış olacak.
Ana yapımız olan D100 yan yolun altından geçecek 24 metreye 60 metre boyutlarındaki alt geçitimizi inşa edeceğiz. Alt geçitimiz iki gidiş iki geliş olacak. Ayrıca Bostancı tarafında yapmış olduğumuz hem zemin düzenlemeler sayesinde D100 üzerinden gelen trafiğin daha rahat dolaşımı sağlanacak.
D100 Karayolu Bostancı alt geçidi bölgede oluşan trafiği de büyük ölçüde rahatlatacak.
Bu imalatlarımızı yaparken İstanbulluların affına sığınıyoruz. Onlardan çok özür diliyoruz. Bu 2 ay süreyle buradaki çalışmalardan dolayı trafikte belli zamanlarda yoğunluklar yaşanabilecektir. Ne zaman bu trafikte tam rahatlamayı göreceğiz? 2022 yılının ikinci yarı yılında inşaatımızı tamamlamış olacağız. Asıl rahatlamayı o zaman hissedeceğiz.
Daha önce bildiğiniz üzere Fikirtepe projesinin birinci etabını tamamlamıştık. Şu anki Bostancı projemize devam ediyoruz. Pendik Kavakpınar projemiz devam ediyor ve tamamlamış olduğumuz Maltepe Başıbüyük yoluyla beraber D100 trafiğini önemli derecede rahatlatmayı planlıyoruz.
16 milyon için çalışıyoruz.